Ey Türk dünyası, ey insan hakları davacıları, neredesiniz? Çocuk koruyucuları, siz nerede? Kadın hürriyeti için haykıranlar, şu an sizler nerede? Neredesiniz? Filistin için bağıranlar, Doğu Türkistan'ı unuttunuz mu? Onlar da Müslümanlar. Bakın bu haberlere bakın. Tekrar okumaya dayanacak mısınız? Bir Müslüman kadın için başörtüsünün alınması ne kadar ağır acı çektiriyor? Ama o kadınlar, Doğu Türkistan'daki kadınlar şerefinden, izzetinden, iffetinden, her şeyinden ayrılıyor ve sistematik halde tecavüz ediliyor. İnsanlığından mahrum kalıyorlar. Çocukları elinden ve karnından zorla alınıyor. Onların insan gibi yaşama hakkı yok mu? Biz ve siz ey Müslüman alemi, onlardan hesap vermeyecek miyiz? Allah önünde ne diyeceğiz? Onlar bizim namusumuzdur. İnsanlığın namusudur onlar. Zalim Çin insaniyete tecavüz ediyor. Organları çalıyor. Çocuk çorbası içiyor o Çinler. Nerede var ki böyle şeyler? Dur demeyecek misiniz? Ey, ey insan aleme, satmayın kardeşlerimizi. Ey Müslüman aleme, susmayın üç beş kuruş için. Ses verin sadece ses. Engel olmayın bize. Ey insanlar, şu kadar vicdanınız olursa Doğu Türkistan için ses verin. Bizim bugünümüz yarın sizin olmasın. Beş senedir ailemizle iletişim yapamıyoruz. Nur devri olan yirmi birinci yüzyılında savaş olan şehirlerdeki insanlar cenk içinde olsa bile ailesiyle iletişim yapıyor. Telefonlarda konuşuyor. Hapishanede olanlarda bile telefonla konuşabiliyor. Ama Doğu Türkistan üstü kapalı. Zindandan fazla zindandır. Toplama kamp dedikleri acısının tercihi sözü yetmez. İnsan aklı kabul edemez. Ailem nerede, akrabalarım nerede demek suç mu bize? Ey zalim Çin, ailem nerede? Cevap ver, cevap vermek zorundasın. Cevap vermeyeceksin çünkü yalancısın, zalimsin. Tecavüz Çin, tecavüzcü Çin. Ey zalim Çin, Doğu Türkistan'dan defol. Mazlumlar burada. İnsan hakları nerede? Hak, hukuk, adalet, Uygurlara hürriyet. Kadınlar hakkı nerede? İnsan hakları nerede? Ailem nerede? Akrabalarım nerede?